Tekrar herkese merhaba. Şimdi klasik koşullanmayla bu videomuzu devam ettireceğiz. Ee, bir önceki videomuzda davranışçı ve bilişsel yaklaşımı karşılaştırmıştık. Şimdi davranışçı kuramın alt başlıklarını tek tek incelemeye başlayacağız. Birazcık uzun konumuz çünkü hem klasik hem edimsel koşullanma içinde çok fazla kavramı bulunduğu bir başlıktır. Ee, sınavda ne kadar gelir derseniz de çarp, e, sarf ettiğiniz çabanın biraz altında olacak aslında. Çünkü klasikten bir ya da iki, edimsel koşullanmadan da bir ya da iki soru karşımıza çıkacak. Yani siz iki soru için bu klasik koşullanmanın mantığını mutlaka kavramak zorundasınız. Ama şöyle söyleyeyim, çok eğlenceli. Yani hani bir soyut bir şey çözmeyeceksiniz. Bir örnek üzerinden size klasik koşullanmayla ilgili kavramları soracaklar. Örneklerde hep güncel hayattan örnekler, çok da ilgi çekici örnekler. O yüzden soru çözerken hiç sıkılacağınızı zannetmiyorum arkadaşlar. O yüzden içiniz rahat olsun. Eminim o bir ya da iki dediğimiz soruyu çok net yaparsınız. Gerçekten de kolay sorular çıkıyor. Şimdi klasik koşullanma ile ilgili başlığımız çok fazla. Şöyle ayırdım ben. E, klasik koşullanmanın bir girişini yapacağız önce. Tanımından bahsedeceğiz. Koşullanmanın özelliklerinden bahsedeceğiz. Arkasından Pavlov'un deneyini maalesef bir işleyeceğiz. Çünkü maalesef diyorum, defalarca belki dinlediniz. Ama koşullanmanın mantığını kavramak için gerçekten güzel bir çalışma. Ee, onu zaten soracaklarını zannetmiyorum çünkü her şeyini sordular. Pe- belki tekrar çıkabilir. Çıksa da zaten çok kolay yaparsınız. Ben orada size koşullanmanın temel mantığını verip kendi örneklerimizle süreci aslında özetleyeceğim. Ee, o deneyden sonra da klasik koşullanmanın ilkeleri var, böyle on üç on dört tane, onları işleyeceğiz. Ardından da işte koşullanmanın sınırlayıcı faktörleri var, onları işleyeceğiz. En son konumuzda klasik koşullanmayla öğrendiğimiz davranışları yok etme metotları var, teknikleri var. Onları işleyip klasik koşullanmayı tamamlayacağız arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle başlayacağız. Klasik koşullanma nedir? Biz bir örnekte klasik koşullanmayı diğer örneklerden nasıl ayırt ederiz? Mesela bir örneği okuduğun zaman bu örnek klasik koşullanma mıdır, edimsel koşullanma mıdır? Bunun farkını gerçekten çok iyi kavratacağım ben size. Şimdi klasik koşullanma temelde şu. Başlangıçta senin için hiçbir anlamı olmayan bir uyarıcı. Mesela ben. Daha önce benimle hiç karşılaşmadıysan beni ilk gördüğünde bana karşı herhangi bir tepki göstermezsin. Ee, ve bu başlangıçta anlamı olmayan uyarıcıyla sen bir yaşantı geçirirsin. Bu yaşantı somut bir yaşantı olabilir. Bu yaşantı e, dolaylı yoldan bir yaşantı olabilir. Dolaylı yoldan kastettiğim şey mesela beni izleyerek ya da benimle bir arada bulunarak ya da herhangi bir objeyle, nesneyle geçirdiğin herhangi bir yaşantıdan sonra artık o uyarıcı senin için anlamlı hale gelmeye başlayacak. Yani koşullanmanın mantığı tamamen böyledir. Anlamsız uyarıcı anlamlı hale dönüşür ama onunla mutlaka bir yaşantının bulunması gerekir klasik koşullanmada. Peki Biz klasik koşullanmada hangi davranışları öğreneceğiz? Çünkü biz öğrenmenin genelinde hani ayırmıştık ya davranışları, duyusal davranışlar, psikomotor davranışlar, bilişsel davranışlar diye. Ee, aslında öğrenme türlerinin hepsinde mesela sosyal öğrenmede öğrendiğimiz birçok davranış vardır. Edimsel koşullanmada, sosyal öğrenmede olmayan şeyler öğrenilir. Ya da klasikte, edimselde olmayan şeyler kazanılır. Tek tek bunların farkını vereceğiz. Arkadaşlar klasik koşullanmada unutmayın, biz duyguları öğreniyoruz. Yani korkmayı, heyecanlanmayı, öfkelenmeyi, yani o duygusal süreçlerin toplamını, olumlu duygu da olabilir, olumsuz duygu da olabilir. Bunların hepsini bize klasik koşullanma kazandırıyor. Ama mutlaka kendi yaşantının bulunmuş olması gerekiyor. Bunun yanı sıra biz klasik koşullanmada fizyolojik davranışları öğreniyoruz. Mesela midemizin bulanması gibi, yanaklarımızın kızarması gibi, terlemek gibi, titremek gibi, kasılmak gibi, bunların hepsi de yine klasik koşullanmayla kazanılacak. Yani mantık tamamen şöyledir. Başlangıçta anlamsız uyarıcıya yaşantıyla birlikte anlamlı tepki gösterirsin. Ama bu tepkinin ya bir duygu olması gerekir ya da bir fizyolojik davranış olması gerekir. Temelde de işte şunlara bakmanız gerekiyor arkadaşlar soruyu çözerken. Ee, benim açık söyleyeyim size, bir paragrafı okuduğumda hani seçeneklerde şey oluyor, klasik, edimsel, sosyal öğrenme, gizli öğrenme. Yukarıdaki örnek hangi öğrenme türüne uygundur diye sorduklarında cevabın klasik, edimsel veya sosyal olması için temel bakacağımız noktalar var. Benim klasik koşullanmada baktığım temelde üç şey var. Zaten üç tanesi çok net soruyu çözdürüyor. Hatta birine bile baksan yeterli oluyor aslında. Mesela ilk baktığım şey şudur. Uyarıcı tepki bağlantısı. Bunu herkes göremiyor sorularda. Hocam ben uyarıcıyı tepkiyi ayırt edemiyorum. Hangisi uyarıcı, hangisi tepki? Ee, onu da yaşamak gayet normal. Çünkü ka- çok karmaşık sorular da yazılabiliyor. Ama ben temelde buna bakıyorum mesela. Bu mantığı kavramak için de önemli. Şimdi biz klasik koşullanmada uyarıcıya karşı tepki göstermeyi öğreniyoruz aslında. Hani az önce demiştim ya, ben sizin için anlamsızım ama nihayetinde videoları izlemeye başladığınızda bir yaşantımız olacak. İyi ya da kötü, beğeneceksiniz ama beğenmeyeceksiniz bilmiyoruz. Ama bu süreçte artık ben sizin için anlamlı hale gelmeye başlayacağım. Mesela ismimi duyduğunuzda ya da beni gördüğünüzde iyi ya da kötü bir duygu hissetmeye başlayacaksınız. Mesela K P S S çok sevilen bir olay olmadığı için öğretmenlere karşı çok sempati duygusu da beslenmiyor maalesef ki. Mesela beni görünce öfkelenebilirsiniz, kaygılanabilirsiniz, belki mutlu olabilirsiniz. Yani ben sizin için artık anlamlı hale gelmiş oldum. Yani ben uyarıcıyım. Beni görünce o hissettiğiniz duygu da bir tepki olmaya başlıyor. Orada işte siz başlangıçta uyarıcıya karşı bir tepki göstermezken yaşantınızla birlikte artık tepki göstermeyi öğrenmiş oldunuz. Yani klasik koşullanmanın toplamında şu ilişki öğreniliyor arkadaşlar. Uyarıcıya karşı tepki vermeyi kazanmış oluyoruz, öğrenmiş oluyoruz. Ha bunu çok sorularda göremediyseniz eğer, Direkt çözdüren ikinci özelliğimiz şurasıdır. Yani bir örneği okuduğunuzda arkadaşlar duygu varsa korku, kaygı, sevgi, heyecan, öfke gibi bütün duygular buna dahildir. İçinde duygu varsa öğrenme türü mutlaka klasik koşullanmadır. Tabii kendi yaşantınızın olması gerekiyor. Bu duyusal davranışların yanı sıra fizyolojik tepkilerin de öğrenilmiş fizyolojik tepkilerin hepsi de klasik koşullanmayla kazanılıyor. Mesela bir yemeği gördüğünüzde mideniz bulanabilir. Bir kokuyu aldığınızda heyecanlanabilirsiniz. Bir kokuyu hissettiğiniz zaman yine mide bulantısı yaşayabilirsiniz. Bir kişiyi gördüğünüz zaman göz bebekleriniz büyüyebilir, yanaklarınız kızarabilir, terleyebilirsiniz. Yani o fizyolojik tepkilerin hepsi de bizim için klasik koşullanmayla kazanılmış demektir. O yüzden örneği okuduğunuzda duygu varsa net bir şekilde klasik koşullanmaya gidebilirsiniz. Öğrenilmiş fizyolojik tepkiler varsa orada da yine klasik koşullanmaya hiç tereddüt etmeden gidebilirsiniz. Üçüncü ve yine ayırt edici özellik. Çünkü istem dışı öğrenmeler klasik koşullanmayla kazanılıyor. Yani biz e, hani demiştik ya, uyarıcıya karşı tepki vermeyi öğreniyoruz. Ne istiyoruz? Şu tepkinin ya bir duygu olmasını istiyoruz ya da fizyolojik bir davranış olmasını istiyoruz. Bunun yanı sıra arkadaşlar şu tepkinin aynı zamanda istem dışı yapılması gerekiyor. Yani şöyle düşün. Bir köpeği gördüğün zaman korkabilirsin. Köpekle alakalı bir tecrüben varsa, ama sen köpeği gördüğün zaman korku senin elinde olmadan ortaya çıkar. Yani korkuyu sen kontrol edemiyorsun. Bir şekilde senden bağımsız olarak ortaya çıkmaya başlar. Ya da köpeği gördüğün zaman kalp atışların hızlanmaya başlıyorsa kalp atışlarının hızlanması senden bağımsız, yani senin elinde olmadan ortaya çıkar. Tepkiyi biz kontrol edemiyoruz. Dolayısıyla bizden bağımsız olarak ortaya çıktığı için hem duygular hem fizyolojik davranışlar tepkinin mutlaka istem dışı, amaçsız şekilde gerçekleşmesi gerekiyor. Bak bu üç madde, yani uyarıcı tepki bağı, duyusal fizyolojik tepkiler ve tepkinin istem dışı olması net soruyu çözdürür. Yani başka bir şeye bakmana gerçekten hiç gerek yok. Ama şunları da bilmek lazım. Çünkü bazen aşağıdakilerden hangisi klasik koşullanmayla ilgili doğrudur, yanlıştır gibi bilgi soruları gelebiliyor. Onlar bizim için de önemli. Ne dedik? Uyarıcı tepki bağı vardır. Duygular ve fizyolojik davranışlar kazanılır. Davranışlar istem dışı yapılır. Buna ek olarak organizma pasiftir. Neden pasiftir? Çünkü uyarıcıya karşı tepki gösterir. Uyarıcı varsa tepki vardır. Uyarıcı yoksa tepki yoktur. Yani köpek varsa sen korkarsın, yoksa korkmazsın. Senin korkunun ortaya çıkması için köpekle karşılaşman gerekir. Veya kalp atışlarının hızlanması için köpeği görmen gerekiyor. Sen durup dururken kalp atışını kendi başına hızlandıramıyorsun. O yüzden tepki hep uyarıcıya bağlı olarak ortaya çıktığı için organizma bekleyecek uyarıcının gelmesini. O yüzden de orga, organizma pasif bir role sahip olacak arkadaşlar. Buna ek olarak bak bunu görebilirsiniz çok sık sorularda.
Klasik koşullanmayla ortaya çıkan tepkilerimizi otonom sinir sistemi kontrol ediyor. Hocam nedir otonom sinir sistemi? Aslında bizde iki tane sinir sistemi var. Merkezi ve otonom sinir sistemi. Merkezi sinir sistemi bizim gündelik hayatta bilinçli olarak yaptığımız davranışlarımızı kontrol ediyor. Otonom sinir sistemi ise bizim gündelik hayatta istem dışı olarak yaptığımız tepkileri kontrol ediyor. Yani tükrük yutmak gibi, tükrük salgılamak gibi, göz kırpmak gibi, nefes almak gibi, yanaklarının kızarması gibi, terleme gibi bu istem dışı tepkilerin hepsini otonom sinir sistemi kontrol eder. E biz şimdi klasik koşullanmada ne yapmıştık? İstem dışı tepkileri öğrenmiştik. E dolayısıyla istem dışı tepkiler klasik koşullanmada varsa orayı kontrol eden sistemde ne olacak? Otonom sinir sistemi olacak. Bir diğer özelliğimizde ne demişiz? Uyarıcı tepkiden önce verilir. Bunu zaten en başta söylemiştik. Uyarıcıya karşı tepki bağlantısı vardır. Yani bir tepki yapılmadan önce uyarıcı verilir. Bu mesela edimsel koşullanmada tam tersidir. Edimsel koşullanmada önce tepki yapılır, arkasından uyarıcıyla karşılaşırız. Ama klasikte bir tepkinin ortaya çıkmasından önce uyarıcıyı mutlaka organizmaya vermemiz gerekiyor. Diğer bir özelliğimiz de demişiz ki uyarıcı, yani pekiştirece ulaşmak organizmanın denetimi dışındadır. Burada ne demek istiyoruz? Organizma kendi başına uyarıcıya ulaşamaz. Ona uyarıcı dışarıdan verilir. Yani uyarıcı senden bağımsız şekilde sana verilir ve sen o uyarıcıya karşı tepki göstermeye başlarsın. O yüzden uyarıcıyı kazanmak için ya da ona ulaşmak için organizma bir tepkiyi gösteremeyecek. Bu zaten organizmanın pasif olduğunun bir kanıtı. Neydi? Uyarıcının gelmesini pasif şekilde bekliyordu. O yüzden o pasif olma özelliği zaten bu maddeyi doğrulayan bir süreçtir arkadaşlar. Son olarak da bunu da görürsünüz sık sık seçeneklerde. Klasik koşullanmada kaçma yaşıyormuşuz. Arkadaşlar kaçma ne? Aslında Türkçe anlamını düşünmeye çalışın. Kaçma bir uyarıcıyla yüz yüze geldiğiniz zaman o ortamdan uzaklaşmak demektir. Yani klasik koşullanmadaki kaçma da aslında aynı şekilde uyarıcıyı göreceğim. Bu uyarıcıyla karşılaştığım anda, yani yüz yüze geldiğim anda tepki olarak ortamdan uzaklaşmaya çalışacağım. Mesela köpeği gördüğün anda sokakta, eğer ön yaşantın varsa, korkuyorsan zaten sokaktan hemen uzaklaşmaya başlayacaksın. Veya sevmediğin, hoşlanmadığın ve gıcık olduğun biri varsa onu sokakta gördüğün zaman hemen o ortamdan uzaklaşmaya çalışacaksın. Bu da senin kaçma koşullanmasını yaşadığının bir göstergesi olacak. Uyarıcıyı gör ve ortamdan uzaklaş. Bunu istiyoruz. Arkadaşlar şimdi buranın önemi şöyledir. Eğer siz buradaki mantığı kavrayamazsanız, yani klasik koşullanmada neyi öğreniyoruz, öğrenme süreci nasıl gerçekleşiyor, buranın mantığını kavramazsak eğer ilerleyen başlıklarla alakalı fikir yürütmek daha zordur. Yani kavramları anlamak gerçekten daha güçtür. O yüzden buranın mantığını mutlaka kavramaya çalışın ve sorularda kullanmaya çalışın. Zaten Ö S Y M Burayla ilgili soruyu soruyor. Geçmiş yıllarda da çok fazla çıktı. Bir örnek yazıyor mesela. E, o örnek durumu açıklayan öğrenme türü hangisidir diye soruyor. Klasik, edimsel, sosyal, gizli gibi onları tek tek yerleştirir seçeneklere. Doğru olana gitmeniz için şu üç öncülü kullanmanız gerekiyor. O yüzden bilmek şart arkadaşlar. Şimdi ikinci bahsedeceğimiz kısım da şurası. Söylemiştik, Pavlov'un deneyini konuşmak zorundayız maalesef ki. Şimdi aslında bu deneyi yaparken Pavlov'un amacı koşullanmayı üretmek değilmiş. Hayvanların sindirim sistemlerini incelemek için oluşturduğu bir laboratuvarda, aslında oluşturduğu düzenekte koşullanmayı fark etmiş arkadaşlar. Ve bunu yaparken de, yani bunu deneysel çalışmaya dönüştürürken de koşullanmayı üç aşamalı olarak gerçekleştirmiş. Koşullanma öncesi, sırası ve sonrası olmak üzere. Ben hemen hızlıca anlatacağım. Önemli olan şey bu deneyi ezberlemek falan değil. Zaten ezberi istemiyoruz. Bu deneyin mantığını, yani klasik koşullanmanın mantığını kavramamızı sağlamaktır. Arkadaşlar koşullanmanın öncesinde Pavlov'un yaptığı şey şu. Hayvana doğal bir uyarıcı vermiş, et vermiş ve hayvan et karşısında salya tepkisi üretmeye başlamış. Burayı anlamak çok önemli. Çünkü ben hep sınıflarda derim ki arkadaşlar sizce koşullanma gerçekleşmeden önce hayvan eti görünce mi salya tepkisi göstermiş? Herkesin cevabı evet oluyor. Ama burada ya evet cevabı yanlış oluyor. Çünkü koşullanma gerçekleşmeden önce ortaya çıkan davranışın mutlaka öğrenilmemiş olması gerekiyor. İstem dışı olarak yapılması gerekiyor. Yani refleks olması gerekiyor. Zaten doğuştan gelir öğrenilmemiş davranışlar. İstem dışı davranışlar. Yani koşullanma gerçekleşmeden önce köpeğin göstermiş olduğu tepki doğuştan gelecek, öğrenilmemiş olacak, istem dışı yapılacak, yani refleks davranış olacak. Dolayısıyla şimdi hayvana eti vermiş ve hayvan salya üretmeye başlamış. Ama eti görünce değil, eti yerken, yani et ağızdayken salya üretilmeye başlanmış. Bu süreçte arkadaşlar eti yerken ortaya çıkan salya zaten refleks bir davranıştır. Koşullanma gerçekleşmeden önce kullandığın eti işlevi şu anlamı taşır. Koşulsuz uyarıcı. Diğer adıyla doğal uyarıcı, diğer adıyla şartsız uyarıcı. Et çünkü organizmada doğuştan gelen bir tepki, refleks davranışı ortaya çıkan bir uyarıcı olmuş. Eti yerken ürettiği salya tepkisi de yine koşulsuz tepki olmuş. Diğer adıyla doğal tepki olmuş. Diğer adıyla şartsız tepki olmuş.
Şimdi bu koşullanma deneyinin ilk aşaması bizim için çok önemli. Çünkü ilk ve sonu karşılaştırdığımız zaman zaten mantığı kavranır. Koşullanma gerçekleşmeden önce sadece eti vermiş, hayvan yerken tükürük salgılamış. Bu deneysel çalışmada koşullanmaya yeni bir uyarıcı eklemiş arkadaşlar. Koşullanma sırasında bu ortama eklenen yeni uyarıcıya nötr uyarıcı diyoruz. Yani hayvan için başlangıçta anlamsız olan, hiçbir tepki üretmeyen uyarıcı olarak karşımıza çıkıyor. Yani şunu yapıyor, zili çalıyor. Aradan bir süre geçtikten sonra tekrar eti veriyor. Hayvan eti yerken yine salya üretmeye başlıyor. Şimdi burada şu çok önemli. Etin buradaki işlevi yine aynı olacak. Doğal uyarıcı, yani et yine ağızda olacak. Eti yerken de yine doğal bir şekilde salya üretmeye başlayacak. Yani etin buradaki işlevi değişmeyecek. Yine koşulsuz uyarıcı olacak. Ve et karşısında gösterdiği tepki de yine koşulsuz tepki olacak. Yani refleks olacak. Şimdi zil başlangıçta anlamı olmayan uyarıcıydı. Burada bazı kurallar var. Onlar çok önemli arkadaşlar. Şimdi zil koşullanma sürecine eklendiği anda, hani dedik ya zili çalmış, aradan bir süre geçtikten sonra eti vermiş. O sürenin ne olduğu bizim için çok fazla önemli. Pavlov süreyi defalarca farklı şekillerde kullanmış ve en ideal koşullanmanın beş ila otuz saniye aralığında gerçekleştiğini fark etmiş. Ve zili çaldıktan beş otuz saniye sonra hayvana hemen eti vermiş ve bunu defalarca tekrar etmiş. Yani zili çalmış, eti vermiş, zili çalmış, eti vermiş. Hayvan bir süre sonra eti yemeye başladığında salya üretmeye başlamış. Ve burada az önce söylemiştik ya, bazı kurallar var. Onlar çok önemli. Yani koşullanmanın gerçekleşmesi için temelde bir, şunun mutlaka yapılması gerekiyor. Önce zili, ardından eti vermem gerekir. Yani koşullanmanın gerçekleşmesi için önce nötr, ondan hemen sonra koşulsuz uyarıcıyı kullanmam gerekiyor. Eğer tersini yaparsam ne olacak? Mesela hayvana önce ben eti verseydim, ondan hemen sonra zili çalsaydım, evet hayvan yine salya üretmeye başlardı. Çünkü et ağızda olacaktı. Hayvan et ağızda olduğu için ete karşı yine salya tepkisi üretecekti. Zil anlamsız olmaya devam edecekti. O yüzden koşullanmanın gerçekleşmesi için önce her zaman nötr, arkasından koşulsuz uyarıcı verilir arkadaşlar. İkinci kuralımız süre. Nötr ve koşulsuz uyarıcı arasındaki süre kısa olmalıdır diyeceğiz.
Eğer nötr ve koşulsuz uyarıcı arasındaki süreyi çok uzatırsak, mesela dedik ya Pavlov defalarca denemiş. Mesela zili çalıp yarım saat sonra eti verirsek, işte bir dakika sonra verirsek, on dakika sonra verirsek hayvan bir bağ kuramıyor. Bağ kurulamadığı için arkadaşlar koşullanma gerçekleşmiyor. O yüzden en ideal koşullanma beş otuz saniye ile gerçekleşmiş. Üçüncü kuralımız da tekrar. Yani bu deneysel çalışmada hayvanın zile koşullanma yaşayabilmesi için zil ve eti tekrar tekrar organizmaya vermesi gerekiyor. Bakın burası önemli. Normal gündelik hayattaki örneklerde tekrar önemli değildir. Yani bir defa yaşantı geçirerek de koşullanma sağlanabilir. Ama deneysel çalışmalarda mümkün olduğu kadar sık tekrar yapılarak koşullanmanın sağlanması gerekir. O yüzden tekrar bu deneysel çalışmada önemli. Şimdi ne yaptık? Eti verdik, yerken ağzı sulandı, salya akıttı. Etin işlevi doğal uyarıcı, koşulsuz uyarıcı. Eti yerken ürettiği salya da doğal koşulsuz tepki oldu. Koşullanma sırasına yeni bir uyarıcı ekledik. Adı nötr uyarıcıydı. Başlangıçta hiçbir anlam ifade etmiyordu. Zili çaldık. beş otuz saniye aralığında hemen sonra eti verdik ama yine ağzına verdik. Eti yemeye başladığı anda yine salya üretmeye başladı. Yani et yine bu aşamada doğal uyarıcı oldu. Tepkisi de yine doğal tepki oldu. Önce zil, ardından et verildi. Yani sıraya uygun şekilde davrandık. Süreyi kısa tuttuk. Eğer süreyi uzatırsak yine koşullanma gerçekleşmeyecek ve tekrar tekrar verdik. Zil et eşlemesini defalarca kullandık. Artık koşullanma gerçekleşti. Hocam nereden anlayacağız? Şuradan anlayacağız. Artık hayvana et vermeden hemen önce zili çaldığı anda hayvan tıpkı et yerken ürettiği salyayı artık üretmeye başladı. Ama eti vermedi. Yani hayvan sadece zilin sesine karşı da salya üretmeye başladı. Artık zilin bir anlamı var. Yani başlangıçta hiçbir anlamı yoktu. Artık anlamlı hale geldi. Zilin buradaki işlevi arkadaşlar koşullu uyarıcı oldu. Yani koşullanılmış uyarıcı oldu. Diğer adıyla yapay uyarıcı oldu. Diğer adıyla şartlı uyarıcı oldu. Bunları bazen kullanıyorlar. Ben bilerek yazıyorum. Zile karşı gösterdiği salya artık bak koşulsuz tepki değil. Çünkü refleks değil. Zil geldi, şimdi et gelecek diye düşündüğü için hayvan buna karşı da tepki göstermeye başladı. Salya işlev olarak neye dönüştü? Koşullu. Yani öğrenilmiş tepkiye dönüştü, yapay tepkiye dönüştü. Diğer adıyla da şartlı tepkiye dönüştü. Deney bu kadar. Ama buradaki mantık şu arkadaşlar, burayı zaten iyi kavramanız gerekiyor. Bakın yukarıda gösterdiği salya ile aşağıda gösterdiği salya aynı. Yani yukarıda da salya tepkisi var, aşağıda da salya tepkisi var. Yani tepkide bir değişme olmadı ama tür olarak değişti. Nasıl tür olarak değişti? Çünkü yukarıda ürettiği salya tepkisi tamamen doğuştan gelmişti. Refleks olarak yapılmıştı. Öğrenilmemişti. Bu çok önemli. Ama aşağıda gösterdiği tepki tamamen yapay ve öğrenilmiş bir tepki.
Yani sınavda çıkıyor, sakın unutmayın. Ve genelde klasik koşullanmanın girişi soruluyor. Burayla alakalı örnekler çıkıyor. Eğer size koşulsuz tepki ile koşullu tepki arasındaki farkı sorarlarsa koşulsuz tepkiyi ararken mutlaka soruda doğal bir tepki arayın, refleks davranış arayın, öğrenilmemiş bir davranışı arayın. Ama koşullu tepki istendiği zaman neyi aramanız gerekiyor? Öğrenilmiş yapay bir tepkiyi aramanız gerekiyor. Çünkü burada hayvanın ete karşı gösterdiği salya tepki eti yerken ürettiği salya refleks davranıştır. Ama burada zile karşı ürettiği salya yapay, öğrenilmiş bir davranıştır. Tıpkı limon örneğinde olduğu gibi. Mesela limonu ağzına aldığın zaman yerken ağzın sulanır. Çünkü refleks davranış gösterirsin. Ama limonun tadına baktığın zaman ekşi olduğunu bildiğin için limonu gördüğün anda ağzın sulanmaya başlar. Artık sen limonu ağzında olmadığın halde limonu görüntüsüne karşı tepki üretiyorsan artık limonun ekşi olması sende bir anlam taşımaya başlıyor. Yani koşullanma gerçekleşmiş oluyor. Burada da aynı mantık var zaten. Ete karşı üretilen karşı tepki zile karşı üretilmiş olacak. Ama yukarıdaki tepki refleks öğrenilmemiştir. Aşağıdaki tepki ise tamamen yapay bir davranıştır. Şimdi bu giriş bizim için çok önemliydi. Çünkü koşullanmanın mantığını kavramak ve soruları çözerken de belli bir mantık çerçevesini kullanmak için burayı soruya dökmek çok fazla önemli. O yüzden burayı bence çok önemseyerek yolunuza devam etmeye çalışın. Çünkü burayı kavradığınızda sönmeyi konuşacağız, genellemeyi konuşacağız, üst düzey koşullanmayı konuşacağız. Çok fazla ilkemiz var. Onlarla ilgili temel mantıkları da kavrayabilmek için burayı çözmek gerekiyor. O yüzden burası bizim için bir kılavuz oldu. Şimdi bir sonraki videomuzda ben burayla ilgili örnekler vereceğim. Yani bizim için deney tabii ki de önemli değil. Sorulardaki örnekleri mesela size verecekler. Doğal tepkiyle yapay tepkinin farkını isteyecekler. İşte o örneklerden yola çıkarak sizin soruları çözmeniz gerekecek. Bir sonraki videomuzda koşullanma örnekleriyle koşullanmanın devamını getireceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.